Bir tanesi anamıza avradımıza küfür etti kanka. Bir haftaya kadar celbi gider gelecek zaten buraya. Uğraşsın bana ne amına.
Bilye vur Malisli asas. Ya bak şimdi kanka şöyle izah edeyim sana o durumu. Bak o adamın oyun amacı senin amacınla aynı değil.
Gerek yok.
O yüzden senin o adamla başa çıkman için farklı yöntemlere girmen lazım.
Tabii tabii.
Çünkü o adamın zaten şimdi hayatı oyun olmuş.
E,
Başka bir adamın amacı yok.
Ha, öyle. Asosyal kanka, evden çıkmıyor.
Heh.
Bilgisayar başında oturuyor.
Adam on altı saat oyun oynuyor yani. on altı saat.
Niye lan, ben de oynuyorum on altı saat.
Ne için oynuyorsun kanka?
<laughs>
Zevk için mi oynuyorsun?
Kanka sen
Ki zevkine, zevkine kanki.
Para kazanmak için mi oynuyorsun? Heh.
sen millete
Ben oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ben o, ben bir de para harcıyorum amına koyayım. Öyle de bir durum var, <laughs> kafamı sikeyim.
Heh.
Keşke biz de oyun oynasak da para kazansak ya.
Mokali, Mokali, <laughs> Mokali bana da P M atıyor.
O şeye ama şeye sövüyormuş kanki o.
Sövüyor.
Yanlış yanlış anladın diyor bana.
Aynen bana da diyor. He, dönerci onlar diyor.
<laughs> Kanki insanların ya bak yaptığı işle şeyle dalga geçmenin bir mantığı yok. Gerek yok amına koyayım.
Yok kim dalga geçmiyor canım. Dalga geçecek bir durum yok.
Her şey var ama
kanka bak burada, burada çok klan var. Bak Ladies klanı var. Ben onları vuruyorum. Çocuklar daha bir kere hiçbir hareket yapmadı. O kadar çok klan var ki yani bir, bir tanesi yapıyor sadece. Anlatabiliyor muyum
İşte o
kanka onların
kanka?
mantalitede
amaç bak. Onların amaç
Hani
olsa sorun yok.
boy gösterisi şu anda, anladın mı?
çocukları ya işte gerek yok ki neyin boy gösterisini yapıyorsun bana sen, neyse bir şey diyeceğim.
Ama hayır şey var. Beni mesela şey kessen yat, yatalak etsen ne olur?
Hani
Yani şey olmaz. Hani amacına ulaşamazsın, anladın mı? Çünkü ben seni kale almayacağım hiçbir zaman.
Ya senin için işte oyun iki tuştan ibaret.
bak biz te-
Alt televizyon attığın zaman hayatına devam ediyorsun, bitiyor. Bazı insanlar için maalesef oyun öyle değil.
Lan öldüm. Çek.
Çekti çekti. O H P pot kurtardı seni, attım kür.
ekip ekip kurduk şurada. Sen geldin, Bilal geldi, Ali geldi,
Hayır oğlum biz biz hayır biz uluslararası uluslararası düşünüyoruz amına koyayım.
Utku geldi. Oyun takılmaya değil mi?
Belki diyoruz e-spor takımı kurarız falan. Hani
Aynen öyle. Orada fuarda on bin kişi gelmiş.
Patlar sabahına patlar Ko'nun e-spor takımı, ben sana diyeyim.
kanki e-spor takımı kurarız, onlar da kurarlar.
Ko'nun e-spor sabaha patlar.
Böyle mükemmel bir sinerji yaratırız belki. Hani ne
İlişki
Ben sana diyorum.
bileyim.
adam açıyor yayını.
Pıs.
Adam açıyor yayını.
Akşam kurarsın sabaha patlar Musti.
Açam, adam, adam açıyor yayını kanka.
Ne lan?
Kalkanları malkanları benim bütün sülaleme sokuyor çıkarıyor. Şimdi ben bu adamla ne muhatap olacağım kanka? on altı tane avukatım var. Verdim gelecek. Ben ne uğraşsın. Hayatı boyunca bir daha küfür etmemeyi öğrenir. Bana ne lan Mustafa, doğru mu kanka?
Aynen öyle kanki.
Yaptım daha bunu. Yani söylüyorum da açık açık. Bana ne kanka? Ömür boyu farm atar. Kazanır parasını öder borcunu.
E-farm kurar onlar.
Bana ne kanka?
<laughs>
E-farm.
Allah Allah. Küfürün de bir derecesi var kanka.
O da iyiymiş.
Ne yapıyor bunlar salaklar,
on altı avukat ne? Bu arada arkadaşlar
Yok
gerizekalılar dersin.
hani tanımayanlar için söyleyeyim.
sorun şu ki yani insanların kes veya kesildiği zaman küfür etmesi sıkıntı kanka zaten. Olay bu.
Ya on altı avukat derken şirketim var, e-spor takım var. Bize çok küfür ediyorlar arkadaşlar genel olarak. Bunları mecbur takip etmek zorundayız. O yüzden. Şey, şey değilim ben. Bürokrasi adamı değilim. Mecburum yani böyle bir firmayla, grupla çalışmaya.
<clears throat>
Bana ne ya?
Yok sorun şu ki kes veya kesildiğin zaman insanlar küfür etme olayını bıraksa o zaman sorun çözülür.
Ya kanki ben bence sıkıntı yok. Küfür de edilir. Neden ediyorlar biliyor musun? Hani günün sonunda adam, ben bir anda şöyle düşünüyorum. Bunlar için söylemiyorum bu arada. Burada küfür edenler için söylemiyorum. Hani size işte atıyorum gerçekten hani mesela içinden gelerek küfür ediyorlar, o ayrı bir konu.
Ne V S mi? Inkon?
Ama şimdi mesela oyun oynuyorsun.
Neyse de keser sütçü beni ya.
Hani oyun oynuyorsun.
Ama kestim herhalde. Gene yakalayamadım.
Mesela arada böyle şeyler oluyor yani. Hani hani siktim ananı,
Sütçü bu sefer kestim lan.
Bilmem esrarlı geceler.
amına kodum çocuğu falan böyle bunlar arada çıkıyor, anladın mı?
Adam öyle küfür etmiyor ki işte. Demek istediğim o küfür o değil.
Şimdi bak bun, bunlar bu konularda ben de mesela bunları kaldırırım ama hani aa, dediğin gibi.
Adam direkt birebir şahsa sövüyor kanka, bariz yani.
Önüme
P K esnasında sövmüyor ki. Çek kanka çek çek çek, ırk geliyor.
Hayır baksana, bu bizim yanımızdaki çocuk da sövüyor
Sap attım.
Öleceksin.
mesela.
Öyle bir yere çektim ki.
Attım sana kürü, attım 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 kanka, sıkıntı yok. Çek diğerlerini çekemez seriyi.
Inkon aldım.
Ben kürümü attım.
Jülide'yi aldım.
Neyse kapatalım hadi P K atalım. Boş verin.
Beni bir daha taşısın kanka.
S'den aldım. S'den aldım.
<laughs> Beni de alman lazım, ben
Tamam sıkıntı yok. Billy asa vur,
Marlen'i de aldım.
yokum oralarda.
Billy asa vur. Jülüde'yi on attım.
Jülide'yi oynattım.
Potiç kanka Jülide. Potiç geldi. Billy var yolo D B'li D B'li arkanda inkom vur.
Ben kür aldım ona.
Attım bir on K ölme. Hemen Billy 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 Mage'ye
Uy.
Oynatmadım.
gel, üstünde torlu bak. Tek yiyecek Mage benim üstüme kör attı. Verse tekli kür attım ben. Ölme kanka. Toplu on da attım.
Körüm.
Onlar da kör.
Tutuyorum.
Onlar da kör rahat.
Fullledim kanka. Bendeler bendeler. Desat üstüme vur. Desat üstüme vur. Taşırsın beni kanka.
Almadım kör.
Alma alma alma. Kapatıyor
Almadım.
Kanki bunlar ne yiyor lan demiş.
var yollar zaten. Sıkıntı yok. Billy'e vur gel. Malisli Billy. İnkon sen de o.
Ben.
Patlat onu.
Aldım. Aldım.
Hemen sonra Billy var torlu. Kapat. Hemen solda Batuhan.
Ben de yapayım.
Pardon D B'li ölmesin kanka, rahat ol.
Çek.
Hemen Billy varıyor aynı anda hazır yaklaş.
<laughs> Kanki biz ölmedik de sen bizi öldürdün.
Onu bırak Priest hazır. Billy Malisli. Malisli. Pardon. Kuruyan var bak bizim bizim Priest'in üstünde.
<laughs> Yemin.
Torlu tek at şuna, T S'si yok. Soldaki Billy Asena var. Asena D B'li içinde. Jüliden üstünde bak beyler. Sonra parti başkanı Priest var solunda. Malisli. Vur. Arkada hemen Warrior var Billy. Süperli. Adam var. Baf A C ile oynuyor normal. Billy'ye vur süper tor. Billy'ye vur tek yesin. Hemen Billy Priest. Şey toğun attı. Billy Warrior'a vur. <laughs> Malisli. Sıtra M yirmi atma lan. Vur adamlara gel.
Valla bana vurmasın diye kapattım adamı.
<laughs>
<chuckles>
Lan güldürüyorsun beni kanka ya. <laughs> Vursana lan adama lan.
Ne yapayım Hacı abi ya?
Vur vur aksuk oksuk eksaka.
on K attı adama, ton attı bak.
Oğlum adamı niye?
Öldüremedik adamı.
Vallahi öldüremediniz.
Bir yandan presle on K attı, ton attı.
Sıtra M yirmi atıyor adamlara. Fantazi yapıyor.
Ne yapayım ya?
Sağ köşeden geliyorlar bak. Sağ köşe var gel.
Kanki Furkan şeyde oynamamıştır ya. Ee, illegal sunucuda oynamamıştır.
Oynamışlığım var ya.
Ha varmış.
<laughs>
Oynamışlığı varmış arkadaşlar.
Asla vur, asla vur, asla vur.
<laughs>
Ama Oscar'a senin yüzünden başladım.
<laughs> Billy'ye vur. Soldaki varıyor Torlu. Git İnkon sen de o. Sağdaki Priest D B'li sonra.
Parti bayağı dağıldı.
Ulan kime ne bir şey yapmamıştır desem hep yapmış çıkıyor var ya, kafayı yiyorum ya.
Ne yapayım kanka ben yani? Yapacak bir şey yok ki.
<laughs> Her poh var abi.
Ben kürümü attım, onu atarsın kanka. Gel üstüme asla vur.
Aldım.
Kanki.
Lightfoot kaçıyor. Priest'e vur.
Ay senin ya.
Priest'e vur. Priest'e. Priest'e.
Ya ben bu Durat... Ya bu şey yok mu abi ya? Otomatik Durat diye bir şey mesela. S C'si yok mu bunun kardeşim?
Bu arada yapılabilir.
Kanka bir şey, bir şey diyeceğim bak. Bir tur bir tur bir tur şu şeyden sonra S C'den sonra J R'ye girelim.
Oynamak
Çıkalım. Bir iki S C dağıtalım öyle gidip bugün. Belo'da güzel oluyor çünkü.
Kanki.
Partide tam ki.
Ben, ben kanki o kadar kalamam ya.
Kal işte ya dün kaldın. Bir şey olmaz. Sabah kalkıyorum Lost Ark yazıyor.
Kanki işte öyle sürekli kalırsam, sü-, sürekli kalırsam işte böyle
Yıpranırız. <laughs> Yıpranırız.
Sıkıntı çıkar.
Hatun zaten zor gönderdi. Ben evde ya-, evde oynamıyorum ya kanki.
Anladım anladım kanka. Neyse devam ederiz bu ekip. Sen bizi yok ettin.
Asas'a yaklaş sıtra.
Sen kalamazsın. <laughs> Efe Marcos var.
Priest'e koş kanka. Priest'e koş. Gitti. Öndeki diğer Priest'e.
S A ben Mokalı yazmış.
Sap atacak. Direkt süper atıyor.
Kanki öyle küfürlerle senden ricam etme ya.
Adam toğun atıyor la. <laughs> Allah Allah.
Tekliyor ben.
Adam süper atıp toğun atıyor la. Oğlum değişik misiniz la siz la?
Sap atıyor.
Süper ton.
Tekletiyor.
Ben herhalde güzel
İnkon sendeler. Durma orada küre kanka.
Burası ofis arkadaşlar.
yerde kür aldım.
En sağdan gelecek asas tut geliyor.
Kanki.
Vur Malis İnkon sendeler.
Gelme.
Attım kür. Onu atarsın kanka İnkon'a. Torlu. Arkası torlu devam et.
Ben niye döndüysem?
Kanka onu niye atmadın? Torlu.
Sen niye durdun bir de? Durma.
Ben döndüm ben attınız mı?
Torlu devam et kanka devam et.
Çek.
Billy'e vur Torlu be. Marlen de öldü çok güzel. Aynen böyle devam et. Billy de Malis'i abi.
Öyle
<laughs>
Ölme be. Sen de öl kanka. Heh.
Onu çektim ölmedi.
Billy'e vur kanka. Billy'e vur vur.
Kör verdim körler orası kör.
Bir odaklan.
Verme verme.
Kürümü attım ben. Onu atarsın kanka gel. Billy atsa vur gel.
Uy.
Malis'i.
Adamlar ne güzel kesti ya la bizi.
Eser.
Havaya bakıyoruz. Pasko Reis geldi yandan.
At Marlen'e des vur kanka. At vur at vur at vur Torlu.
Oyuneks bakiyesini Papara'ya gönderme gelir mi hesaplara bloke geldi de.
İnkon dikkat et tekleyecek seni.
Kankicim Oyuneks bakiyesini Papara'ya gönderme gelecek. Onunla ilgili bir A P I çalışmamız var, halledeceğiz onu.
İçindekine vur sıra. Daha da o saplı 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 kanka saplı devam et. Billy'e vur. İnkon dikkat et.
Tamam kanka. Direkt.
Attım sana kürbe. Billy'e vur kanka.
Bas.
Billy Priest'e vur. Devam et. Torlu vur. Eli elde tek yiyecek vur.
Yemez.
Tek. Billy asla vur. Malisi.
Dur lan dur lan.
Ayşe hoş geldin kardeşim.
Oğlum biz içinde kür alıyoruz.
Kesene bereket.
Amına koyayım yetmiş beş atıyoruz. Senin yaptığın iş mi? Tonla atıyorsun.
Ya ben bile yapıyorum bak. İçimde kür alıyorum. Bu senedi galiba.
Sen M yirmi atıyorsun kanka adamlara.
Kanka onlara tavrım size kaynak değil, adamların problemi, problemi. Ya olabilir abi, gerek yok ya. İnsanlara...
Sağ köşe. Sağ köşe Musti.
Ya bak böyle durumlarda şey oluyorsun, neydi işte, suçluyken ay, şey, suçsuzken suçlu duruma düşme olayı var yani. Bak mesela o küfürü bana etmiş olsaydım ben de sana ederdim, ödeşirdik.
Bak şimdi gelemezlik. İlla dedim ben oğlum geldim ya.
Gelemez gelemez. Vuramaz kanka. Billy Priest'e vur. Vur vur devam et.
Ama herkes ben değil.
Gözün Billy asasda gelecek bak D B'li geldiği gibi. Marlen çık.
E kanki girdim içinde kür olun. Bir e, hele kaldırın. Bir elinizi kaldırın çekin bari yani.
Elim D B'de kanka yalnız maalesef. Elim D B'de.
Senin elin D B'de de. Mage'in eli nerede?
Billy Malisli.
Götünde mi amına koyayım yani?
Olay yine Mage'e mi kalıyor olay?
Sakin sakin.
E kanki ne yapayım yani?
Billy'ye vur, Billy'ye vur torlu.
Şov yapıyoruz orada.
Billy'ye vur. Hadi hadi hadi. Hadi adama vur.
Öldü öldü öldü.
Billy'ye vur. Malisli Billy vur. Siz adamlara vursanız ölecek zaten.
Ortam çok gerildi.
Billy Priest'e vur.
Hep
Ben kürümü attım kanka. Billy'ye vur gel. Üstünde torlu vur vur.
Oynatmadım seni. on K gibi.
Bir nerede?
Oynatma oynatma kanka. Rahat ol. Billy Priest'e koş hazır D B'li. Git vur. Malisli. Sıtra sen öleceksin çık.
Yo, ölmez ölmez ben vururum.
Tamam devam et. Billy'ye vur. Torlu
O
O ne lan?
içinde bak.
atıyor ya.
Sıtra M yirmi çalışıyor. Quest'i Priest'e vur.
Ne yapayım hocam? Yağlıyım adamı.
<laughs>
Eyvallah güzel.
Hayır mage değil sadece bu arada. C C'miz de var. Bu arada şey e, şaka yapıyorum ha.
Sağ köşe, sağ köşe bahçedeler gel. <laughs>
Girmiyorum zaten bundan sonra. Şov yapmak yok.
Billy asas Malisli Sıtra vur bakayım ona.
Hep gariban mage demiş. Hep mage'e yükleniyoruz ha. Kanki ben yedi kere sekiz kere öldüm yani. Bak encerem açıldı. Mage'e bir şey demiyorum yani.
Ulan beni kesecek mi?
gidiyorum kanka.
Ha?
Mikmar o sütçü bana çalışıyor zaten.
Git vur git vur saplılar rahat ol. Patlatsa patla gitsin.
Alın amına koyayım sizi encir.
Marlen'e kür attım ben devam.
Marlen'in sütçüyle bir V S'si var ya.
Ben bunu keseceğim tek başıma ya.
Çekme çek.
Bir de V S atılmaz abi.
Marlen'in bence sütçü, sütçüyle bir V S'si var bence.
Sütçüyle mi?
İlyas beni alsana yukarı.
Oğlum sütçü benim içimden geçer. Sen ne diyorsun ya?
Hayda.
Sütçü keser ya.
İlyas yukarı alsana.
Kanki sütçü rahat keser beni.
Gel gel aşağıdalar aşağıdalar sol.
Ya şey elime M D falan almam lazım en kötü yani. Yoksa oynayamam.
Hazır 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 koş. Torlu direkt tara kanka. Tara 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 tara. Billy'ye vur tek kesin.
Beni bir daha al kanka. Sen geride.
Billy varıyor vur Malis'i. Priest'e vur erkek Priest'e. Süperli. Aleykümselam.
En sevdiğim price şekli amına koyayım. Erkek price.
Billy'ye vur arkanda. Varıyor var. Priest kesersin sonra.
Adamı öksüz bıraktılar ya. Aa, kesemedik ya la.
Lan Sıtra ölme lan dur lan.
Kanka ne yapayım? Abi kaldırıyor bekle şeyi çeksin beni.
Bunlar ne oluyor oğlum ya?
<chuckles> Taş, taş.
M, M yirmi atacaksın kalkıp hemen.
Kanka taşlarımı yeme bak ha.
Ondan kaldırdım.
Sütçü kim?
Taşlarımı
Milchman.
Bak, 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 taşla gidiyor.
<laughs>
O Milchman sütçünün Almancası arkadaşlar.
M yirmi atacaksın diye.
Milchman. E sanal kart
Yani
Bana diyorsun ki kadar O T çekeyim ama.
oluşturur internet alışveriş için alışveriş sonrası kart iptal et, bu kadar basit. Amazon gibi bir kart
kanka sende S C yok. Çabuk ölüyorsun ya. Gel quest diye.
Şu an yok kanka. J'de baktım bak bak.
Belli diyorum ya işte onda on dakikadır yok. iki yüz defans falan basıyorsun normal.
Kanka
Ne yapayım kanka?
Va
J var ya.
Quest'te bir parti geliyor. Gel.
Git git git.
Fakir adam.
Git kanka direkt.
sütçü iyidir ya. Sütçü bizim ben ben okçuyu gerçekten seviyorum.
Torlu ora tara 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 tara.
Sütçüyü izlediğim zaman bazen okçu falan olmak istiyorum.
Vur Malisli o kürüstü.
Ama işte bizim okçu olmamıza izin vermedi.
At atsa mallene mallene des at mallene vur.
At kanki at.
Dönmedi daha.
Attım attım ben.
Şey D B at dediğim ben de.
Atıyorum ya kanka, ben atıyorum zaten. Bunlara aynı anda komut veriyorum. Sen vur.
Enes burada değil herhalde.
Hmm. Ben ben Sütçü'yü izlediğim zaman kanki şöyle söyleyeyim sana, bazen böyle okçuya dönesim geliyor da işte götüm yemiyor.
Jubil yok.
Ben o kadar iyi oynayamam diye. Ya adam şey varıyor gibi oynuyor ya, çok hoşuma gidiyor. Hani alıyor böyle yetmiş iki vura vura gidiyor falan böyle, hiç hiç boş bırakmıyor.
Sağ köşe Stra koş oraya. Stra soluna soluna soluna. Direkt Priest'e vur Stra koş.
Sütçü Milchman ya. At abi
Magesi de var. Magesi de
Vur vur.
kanalını şeye buraya. Yok mu bir tane şeyimiz neydi? Bu adam bu arada D B'siz tek yiyor.
Arka var. Gel arka var arka var koş.
Şeyimiz yok mu neydi? Bir modumuz Sütçü'nün kanalına atın abi.
Git torlu sola doğru vur Musti. Sola sola sola. Priest'e. Vur o in S T R zaten o. Patlar o vur. Malis'e attım tekrar ona. Inkom vur bir tane. Okçuya vurursun sonra.
Ben kör tuttum kanki.
Fenomene attım ben kür.
Alıyorum onu.
Şular ya.